Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testinin beşincisindeyiz. Bu testimizde de arkadaşlar koordinat sistemi, mutlak ve göreceli konum soruları var. Mutlak konum dediğimiz arkadaşlar nedir? Matematik konumdur. Göreceli konumda arkadaşlar özel konumdur. Bunlarla ilgili bir testimiz var. Birinci sorumuzla başlayalım. Coğrafi koordinat sistemi dünya üzerindeki bir yerin konumunu belirlemek amacıyla oluşturulmuştur. Bu sistem teknolojik gelişmelerin etkisiyle insanların günlük yaşamını oldukça kolaylaştırmış ve insanların yaşamına yenilikler katmıştır. Buna göre numaralanmış teknolojik gelişmelerden hangilerinde coğrafi koordinat sistemi kullanılmaktadır? Yani arkadaşlar bir yerin konumunu belirlemek için verilen bu cihazlardan hangilerinde arkadaşlar böyle bir sistem var? Bunu soruyor bize. İkinci öncüle baktığınızda navigasyon cihazını görüyorsunuz. Navigasyon cihazları mekansal olarak arkadaşlar detaylı bilgiler içerir. Bu yüzden biz navigasyonu kullanarak herhangi bir yerin konumunu belirleyebiliriz. Zaten navigasyon cihazının özelliklerini biz cep telefonlarında da kullanıyoruz. Yine uçaklarda da arkadaşlar varacakları noktaların koordinatları girilir. Böylelikle arkadaşlar bunlar güzergahlarını belirlemiş olurlar. O yüzden bu üçünde de arkadaşlar biz coğrafi koordinat sistemini kullanıyoruz. Doğru cevabımız Edirne. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü sorularımızı bu görseli kullanarak çözmemizi istiyorlar. İkinci sorumuza bakalım. otuz beş doğu meridyeni ile yirmi iki kuzey paralelinin kesiştiği M noktasından hareket eden bir uçak M noktasının güneybatısında bulunan N noktasına hareket etmiş. Buna göre M ve N noktaları harita üzerinde numaralanmış aralıklardan hangisinde yer alır diye sormuş. Bize arkadaşlar M noktasının ve N noktasının coğrafi koordinatlarını vermiş. Bakın M noktasının coğrafi koordinatı nedir? otuz beş doğu meridyeni ile yirmi iki kuzey paralelinin kesiştiği yerdir diyor. otuz beş doğu meridyeni nerededir? Bakın başlangıç meridyenimiz sıfırıncı meridyen. ellinci meridyenimiz de burada. otuz beşinci meridyen nerededir arkadaşlar? Bunların ortasında bir yerde. Bakın yirmi iki kuzey paraleli neresidir? sıfır ile otuzuncu paralel arasındadır. Şu aradadır arkadaşlar. Kesiştiği noktaya baktığınızda üç numaralı merkezin M noktası olduğunu söyleyebiliriz. N noktası nerededir? M noktasının güneybatısındadır diyor arkadaşlar. M'nin güneybatısı da bir numaralı merkezdir. O halde arkadaşlar bir numaralı yerde N noktası olduğuna göre doğru cevabımız ne olacak? M için üç demiştik. N için de arkadaşlar bir demiştik. Doğru cevabımız Bursa oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri ile yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Buna göre haritada numaralanmış aralıklardan hangisi Türkiye'nin batısında yer alır? Bakın öncelikle Türkiye'nin bulunduğu noktayı bir çıkaralım. Türkiye neredeymiş? Öncelikle paralel değerlerine bir bakalım arkadaşlar. otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alıyormuş. Yani otuz altı kırk iki paraleller nerededir? Bakın otuz ile altmışın arasında bir yerde. Meridyenlerine baktığınızda yirmi altı kırk beş doğu meridyeni diyor.
Doğu meridyeni dediği için başlangıç meridyeninin doğusunda olacak. O yüzden arkadaşlar Türkiye nerededir? Türkiye arkadaşlar şu alanda bir yerdedir. Bu alanda bir yerdedir. Peki bize neyi soruyor? Hangi merkez Türkiye'nin batısında yer alır? Batısında yer alan hangisi arkadaşlar? iki numaralı yerdir. Doğru cevabımız Bursa oldu. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda koordinat sistemi üzerinde K, L, M, N, P noktaları gösterilmiştir. Bu noktalarla ilgili hangisi söylenemez? N ve P noktalarında güneş yıl boyu aynı anda batar. Baktığınızda arkadaşlar P ve N aynı boylam üzerinde değil. Biliyoruz ki doğuda güneş erken doğar, erken batar. O yüzden P'de güneş doğacak ve daha sonra N'de güneş doğmuş olacak. Bir kere aynı boylam üzerinde olmadıkları için, yerel saatleri aynı olmadıkları için arkadaşlar bunlarda güneşin aynı anda doğması ve aynı anda batması söz konusu olamaz. Bu yüzden A şıkkı arkadaşlar söylenemez. L noktasının yerel saati N noktasına göre seksen dakika geridir. L noktası on batı boylamı üzerinde, N noktası da on doğu boylamı üzerindedir. Arkadaşlar arada kaç tane meridyen farkı var? yirmi tane meridyen farkı var. Meridyenler arasındaki zaman farkı dört dakikaydı. yirmi meridyen çarpı dört dakika seksen dakika eder. Bu doğru bir ifadedir. K ve M noktalarında aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Bakın K kuzey yarımkürede, M de güney yarımkürede. E, kuzey yarımkürede yaz yaşanırken arkadaşlar güney yarımkürede eksen eğikliğine bağlı olarak kış mevsimi yaşanır. Buna da ulaşabiliriz. Ekinoks tarihlerinde, yani güneşin ekvatora dik açıyla geldiği tarihlerde güneş P'de diğerlerinden daha önce tepe noktasına ulaşır. Bakın P daha doğuda olduğu için güne en erken bu başlayacak. Güneş en erken P'de doğacak. O halde arkadaşlar güneş tepe noktasına da yine en önce P noktasında ulaşmış olacak. Bu da doğru bir ifadedir. M ve N noktalarında yıl içinde en uzun gündüz süresi aynı tarihte yaşanır. Baktığınızda arkadaşlar N ve M merkezleri ikisi de güney yarımkürededir. Güney yarımküre arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta en uzun gündüzü yaşar. Bu yüzden ikisinin en uzun gündüzü yaşadığı tarih aynıdır. O halde arkadaşlar ulaşılamaz dediği için doğru cevabımız Adana olacak. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıda E merkezi ile ilgili bilgi verilmiştir. Başlangıç meridyeninin batısında kuzeyinden geçen paralel güneyinden geçen paralelden daha uzundur. Buna göre E merkezi aşağıda koordinatları verilen alanlardan hangisi içerisinde yer almaktadır? Şimdi arkadaşlar başlangıç meridyenini şuraya bir çizelim. Şu da bizim arkadaşlar başlangıç paralelimiz, ekvatorumuz olsun. Şimdi kabataslak nerededir? Bunu bir çıkaralım. Başlangıç meridyeninin batısındadır diyor. O halde arkadaşlar doğu yarımkürede değil batı yarımkürede yer alacak. Şu taralı alanlar içerisinde bir yerdedir. Peki kuzeyde mi güneyde mi ona bakacağız. Kuzeyinden geçen paralel güneyinden geçen paralelden uzundur. Bakın şu bizim ekvator çizgimiz. Paralellerin boyları kutuplara doğru ne oluyordu arkadaşlar? Daralıyordu değil mi? Peki hangi yarım kürede Kuzeydeki paralelin boyu daha uzundur. Bakın güney yarımkürede kuzeydeki paralelin boyu güney, güneydekilere göre daha uzundur. O halde bu nerede arkadaşlar? Güney yarımkürede yer alan bir merkezdir ve aynı zamanda arkadaşlar batı yarı kürededir. Şimdi biz verilen merkezlere baktığımızda hangi yarım kürede olduklarını bulabiliriz. Bakın enlem değerlerine bakıyorum. Enlem numaraları kuzeye doğru artmış. on beş yirmi beş. O halde bu nerededir arkadaşlar? Kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede olduğu için burası olmaz. B şıkkına bakıyorum. altmış beş yetmiş beşinci paralellerde yine paralel numaraları yukarıya doğru artmış. Bu da kuzey yarımkürededir. Burası da olmaz. D'ye bakıyorum. yirmi otuz paraleller arasında bu da yine yukarı doğru artış gösterdiği için kuzey yarımkürededir. Bu da olmaz. C şıkkında elli kırk demiş arkadaşlar. Bakın numaralara baktığınızda aşağı doğru artış gösteriyor. Bu güney yarımkürededir. Bu olabilir. E şıkkına bakıyorum. otuz beş kırk beş paraleller arasında yine numaralar yukarı doğru artış gösterdiği için kuzey yarımkürededir. Ben arkadaşlar verilen bilgilere baktığımda güney yarımkürede olduğunu bulmuştum. O halde doğru cevabımız C olacak. Peki batı yarımkürede mi? Buna bakalım. Meridyen numaralarına baktığınızda meridyenlerin de arkadaşlar batıya doğru artış gösterdiğini görüyorsunuz. Bu yüzden batı yarımkürededir diyeceğiz. Doğru cevabımız C oldu. Altıncı soruyla devam edelim. Aşağıda aynı enlem üzerinde bulunan üç farklı merkez için aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu verilmiştir. Buna göre bu merkezlerle ilgili hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bakın öncelikle ben bu merkezlerin saatini bulayım. Bakın güneş buradan doğuyor. Güneş buradan doğduğunda arkadaşlar saatimiz kaçtır? sıfır altı sıfır sıfırdır. Güneş tepe noktasına geldiğinde saatimiz on iki sıfır sıfırdır. Güneş bu noktaya geldiğinde ise arkadaşlar saatimiz on sekiz sıfır sıfır olacaktır. O halde A merkezinin saati kaçtır? on sekiz sıfır sıfır. E merkezinde güneş tepe noktasında olduğu için saatimiz on iki sıfır sıfırdır. Y merkezinde de arkadaşlar daha öğleyi yaşamamış bakın. Güneş buradan doğuyordu. Bu tarafa doğru hareket ediyordu. Şurası akşam saatlerinin olduğu yer. Bakın öğle vakti ile sabah vakti arasında bir yerde saatimiz muhtemelen sıfır dokuz sıfır sıfırdır. Şimdi yerel saatlerini bulduğuma göre bunlarla ilgili birçok yorum yapabilirim. Yerel saati en geri olan Y merkezidir demiş. Evet, saatlerine baktığınızda Y merkezinin saatinin daha geri olduğunu söyleyebiliriz. E merkezinde öğlen vakti yaşanmaktadır. Güneş tepe noktasındadır arkadaşlar. Öğle vaktini yaşıyor. A merkezinde akşam vakti yaşanmaktadır. Evet, güneş batmak üzere, o yüzden akşam vaktini yaşamaktadır.
Y merkezi başlangıç meridyenine daha uzaktır. Bakın ben arkadaşlar güneşin gökyüzündeki konumuna bakarak saatlerinin kaç olduğuna yönelik yorumlar yapabiliyorum ama bunların başlangıç meridyenine olan uzaklığıyla ilgili ya da hangi boylam üzerinde yer aldığıyla ilgili yorumlar yapamam. O yüzden Y merkezinin başlangıç meridyenine ne kadar uzak olduğunu, ne kadar yakın olduğunu söyleyemem. Belki bu üç merkezde arkadaşlar batı yarımkürede, belki doğu yarımkürede, belki bir kısmı batıda bir kısmı doğu yarımkürededir. Bunları da bilemeyiz. Nerede olduğunu bilemediğim için başlangıç meridyenine hangisinin daha yakın, hangisinin daha uzak olduğunu söyleyemiyorum. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacak. Verilen merkezlerin gece gündüz süreleri eşittir. Bu ifadeye ulaşabiliriz. Nereden ulaşıyoruz? Aynı enlem üzerinde demiş arkadaşlar. Aynı enlem üzerindeki noktalarda gece gündüz süresi eşittir. Yedinci soruyla devam edelim. Koordinat sistemi üzerinde gösterilen A, E ve Y noktaları ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Y ve E noktalarının çizgisel hızları aynıdır. Bakın çizgisel hızların aynı olabilmesi için aynı enlem üzerinde bulunmaları gerekir. Evet, Y ve E noktaları aynı enlem üzerinde olduğu için arkadaşlar bakın onuncu enlem üzerinde. O zaman bu doğru bir ifadedir. Noktaların üçü de aynı yarım kürede yer alır. Ekvator nerede? Önce bunu bulalım. Bakın onuncu paralel yirmi, otuz diye gidiyor arkadaşlar. sıfırıncı paralel yani ekvator nerededir? Ekvator da burada bir yerdedir. O halde bunların üçü de güney yarımkürededir. Doğrudur. E noktası A noktasına göre kuzey-doğu yönündedir. E noktası A noktasının kuzeydoğusunda yer alır. Doğrudur. A noktasının yerel saati Y noktasına göre altmış dakika geridir. A noktasının bulunduğu meridyen arkadaşlar sıfırıncı meridyen. Y noktasının bulunduğu meridyen on beşinci meridyen. Arada on beş tane boylam farkı var. on beş boylamı dört dakikayla çarparsam yerel saat farkını bulurum. altmış dakika eder arkadaşlar. Ve A noktası batıda olduğu için yerel saati geridedir. Doğrudur. A ile Y noktaları arasındaki kuş uçuşu uzaklık A ile E noktaları arasındaki uzaklığa eşittir. Yani arkadaşlar bakın A ile Y arasındaki şu çizginin uzaklığı ile A ile E arasındaki şu çizginin uzaklığı birbirine eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, A ile Y arasındaki şu çizgi daha kısadır. Bu yüzden bu yanlış bir bilgidir. Doğru cevabımız Edirne oldu. sekizinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi paralellerin özellikleri arasında yer almaz? Paralellerin en uzunu ekvator. Kutuplara doğru gittikçe boyları arkadaşlar ne oluyordu? Kısalıyordu. Güneye doğru ve kuzeye doğru gittikçe arkadaşlar boyları kısalır. Hatta doksanıncı paralellerin boyları nokta halindedir. Şimdi toplam yüz seksen tanedir demiş. doksan tane kuzeyde, doksan tane de güneydedir. Doğrudur. Başlangıç paraleli ekvatordur. Evet, dünyayı iki eşit parçaya bölen ve başlangıç olarak kabul ettiğimiz paralel ekvatordur. Ardışık iki paralel arası uzaklık yüz on bir kilometredir. Evet, bu hiçbir yerde değişmez. Bütün paraleller arasındaki mesafe yüz on bir kilometredir.
Paralellerin boyları kutuplara gidildikçe kısalır. Bunu da söylemiştik. doksanıncı paralele baktığınızda nokta halinde olduğunu görüyorsunuz. Bu da doğrudur. Aralarındaki zaman farkı her yerde dört dakikadır. Bakın arkadaşlar, zaman kavramı boylamlarla alakalıdır. Yani meridyenlerle ilgilidir. Enlemlere bakarak biz zaman farkına yönelik yorumlar yapamayız. O yüzden E şıkkı paralellerin değil meridyenlerin özelliğidir. O yüzden doğru cevabımız Edirne'dir. Geldik dokuzuncu soruya. on kuzey paralelinden aynı meridyen üzerinde kuzey yönünde bin sekiz yüz seksen yedi kilometre gidildiğinde aşağıdaki paralellerden hangisine ulaşılabilir? Bakın arkadaşlar neredeymişiz? Şurası bizim ekvatorumuz olsun. on kuzey paraleli üzerinde bir yerdeymişiz ve bin sekiz yüz seksen yedi kilometre kuzeye doğru gitmemizi istiyorlar. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. İki paralel arasındaki mesafe ne kadardı? yüz on bir kilometreydi. O halde ben bin sekiz yüz seksen yediyi yüz on bire bölersem kaç tane paralel gideceğimi bulabilirim. bin sekiz yüz seksen yedi bölü yüz on bir ne oldu arkadaşlar? yüz on bir bir defa, yedi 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 arkadaşlar yedi defa. Yani on yedi tane paralel kuzeye gitmiş olmam gerekiyor. onuncu paralel üzerindeydim. on yedi paralel daha yukarı gidersem arkadaşlar, bakın on yedi tane daha yukarı gidiyorum. Kaçıncı paralele geldim? yirmi yedi kuzey paraleline gelmiş oldum. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. onuncu soruyla devam ediyoruz. Meridyenlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakın meridyenlerin boyları birbirine eşittir. Evet, kuzey ve güney kutup noktalarında birleşen çizgilerdir arkadaşlar. Bunların boyları eşittir. Toplam yüz seksen tane meridyen vardır. Hayır, yüz seksen tane değil. Bakın yüz seksen tane doğuda, yüz seksen tane batıda olmak üzere toplam üç yüz altmış tanedir. Bu yanlış bir ifade. Ardışık iki meridyen arasında dört dakika zaman farkı vardır. Evet, doğrudur. Ardışık iki meridyen arası uzaklık yalnızca ekvator üzerinde yüz on bir kilometredir. Evet arkadaşlar, meridyenler arasındaki mesafe sadece ekvator üzerinde yüz on bir kilometre. Kutuplara doğru gittikçe bu mesafe daralıyordu. Hatta kutup noktalarında bunlar birleşiyorlardı. Doğru ifade. Başlangıç meridyeni dünyayı doğu ve batı yarımküre olarak ikiye ayırır. Sıfırıncı paralel başlangıç olarak kabul edilmiş. Bunun batısında kalan yarımküre batı yarımküre, doğusunda kalan yarımküre de arkadaşlar doğu yarımküre olarak dünyayı iki eşit parçaya böler. Bu da yine doğru bir ifadedir. on birinci sorumuzda ardışık iki meridyen arasındaki mesafe ekvator çizgisi üzerinde yüz on bir kilometre iken bu mesafe kutuplara doğru gidildikçe azalmaktadır. Bunun temel sebebi nedir diye sormuş. Bakın ekvator üzerinde yüz on bir kilometreydi ve bunlar kutup noktalarında birleşiyordu. Bu durumun sebebi arkadaşlar dünyanın küresel şeklidir. Doğru cevabımız Bursa olacak. Ve son sorumuz on ikinci soru. Ahmet Bey otuz dört doğu meridyeninde bulunan Mersin'e gitmek için otuz üç Doğu meridyeninde yer alan Ankara'dan sabah saat sıfır beş kırk beşte yola çıkmıştır. Karayolu ile yapılan bu yolculuk altı saat sürmüştür. Buna göre Ahmet Bey saat kaçta Mersin'e ulaşmıştır? Arkadaşlar saatimizi vermiş. Saat kaç? sıfır beş kırk beş. Peki kaç saatlik yolculuğumuz var? altı saatlik yolculuğumuz var. altı saat sonra yerel saat kaç olacak arkadaşlar? altı saat eklediğinizde on bir kırk beş olacaktır. Doğru cevabımız Bursa olacak. Testimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.